Kasvetli ve soğuk bir kış gecesiydi. Soğuktan kas katı kesilmiş vücudum. Güzelliğinin sıcaklığıyla ısınıverdi aniden. Etraf zifiri karanlık. Bozuk gözlerim ve dağılmış aklımla arıyordum onu. Her adımımda birine çarpıyordum. Ulaşmak çok zordu. İnsanlar ve moloz yığınları ve karanlık suratları kapatıyordu yolları. Her taraf çukur, her taraf enkazdı. Göremedim önümü ve düştüm ben de birine. Sıkışmıştım ve çıkamıyordum da. Kalbim ritmini durduramıyordu. Ya sadece kalsam öyle sabaha kadar. Ama sabah olur muydu ki? Bir gün ışığı bu kadar zor mu ulaşırdı kaybeden ve moloz yığınlarının arasında bir adama? Hiç kolay olmadı. Savaştım ve çabaladım çıkmak için. Sonra bir el uzandı bana. Şaşırmıştım ve korkmuştum. Daha da dibe batıracaktı beni sanki. Ama yok. İnce, uzun ve biçimliydi elleri. Ve güçlüydü. Sonra kırmızı ojeleri vardı üstünde. Yüz yıl kalacak gibiydi. Ah, çok yalnızım. Binlerce ölü geçti üstümden. Çok yorgunum. Binlerce kuş kırdı kanatlarını. Çok güçsüzüm. Binlerce savaş gördü gözlerim. Bu uçsuz bucaksız şehirde binlerce yalnızlık gördüm ansızın. Binlerce çocuk döktüm yollara, boş vücutlara ve çirkin suratlara. Ve kırılmış bir kalp bıraktım mirasıma. Yeşil gözleri ve omzuna dokunan saçları vardı. İnsanlar bizi anlamıyordu. Sesinin rengi denizlerimi dalgalandırıyordu. Bir sigara daha yakıyordum seninle geçirilmemiş her bir anıma. Sonra dudakların dokundu boynuma. Sonra güzel saçlarını okşadım. Ve bir öpücük kondurdum yanağına. Yumuşacıktı tenin. Bir sokulsam kaybolacaktım vücudunda. Oh, vücudun, vücudun mükemmel bir şehir gibiydi. Seyahat etmekten çok hoşlandım.
Şimdi bilmediğim bir yoldayım. Nereye çıkar, nerede sonlanır bu yol bilmiyorum. Bitmesin neşen ve kahkahaların. Bir gün batarken uçuşan kuşların ve çekip çıkardığın o karanlık enkazdan bu koca adamın dişlerindeki gülüşler ve güzel bakışların hiç bitmesin.